Hepinize merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz iki N bir. Bildiğiniz gibi iki N bir çok ünlü bir gruptu, sonra bu grup dağıldı. Şimdi benim birkaç teorim var. Bu grubun üyeleri C L Dara Bom ve Minzy'dir. Grubun dağılma sebebi Minzy'in gruptan ayrılması. Bu konuda açıklama yaptı. Grup içinde en küçük benim ve daha fazla kaldıramadım dedi ama bu grup yanlış hatırlamıyorsam on yıl önce Fire ile çıkış yaptı ve Goodbye ile grubu dağıttı ama Goodbye şarkısında Minzy hariç herkes söylüyordu. Benim teorim şu: iki N bir tam iki bin on altıda dağıldı ve Blackpink kuruldu. Ben Y G'nin Minzy'yi tehdit ettiğini ya da o ara teklif ettiğini düşünüyorum. Sizce de bu çok gizemli değil mi? Ayrıca Blackpink beş üye iken dört üye oldu. Miyeon Shrek zoruyla çıkarılmış olabilir. Çıkarılma sebebi ise iki N bir gibi bir grup yapmak. Ayrıca şirketin Blackpink'e comeback yaptırmama sebebi kızları yormayıp iki N bir gibi dağılmamalarını sağlamak bence. Şimdi buraya Blackpink ile iki N bir benzerliklerini koyacağım. Gördünüz mü, siz ne düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı, zile tıklamayı unutmayın. Sizi seven K-popli bugün çok sinirli, şaşkın ve meraklı.